Herkese İsviçre'den merhabalar. İsviçre'ye vardık şimdi. Lauterbrunnen bölgesine gidiyoruz. Lauterbrunnen bölgesi çok ünlü bir vadi. Etrafı görkemli dağlarla çevrili. Hemen yanımda şu an Thun Gölü bulunuyor. Varmak üzereyiz Lauterbrunnen'e de. Lauterbrunnen bölgesine gitmekle kalmayıp orada 5 gün boyunca kamp yapacağız. Size Lauterbrunnen bölgesinin dağlarını, yürüyüş yollarını, göllerini göstereceğiz önümüzdeki günlerde. İsviçre bugün şu an başlasın. Sürekli gezmek, yeni yerler görmek her zaman çok güzel. Bir yeri gezerken de internet olmazsa olmazlardan. Çoğumuzun bir havaalanına vardığında ilk yaptığı şey havaalanında ücretsiz herkese açık internet var mı kontrol etmek, varsa da bağlanmak. Ya da bir sokakta yürürken bir şehrin interneti varsa, bir kafede otururken bir kafenin herkese açık interneti varsa oralara hemen bağlanıyoruz. Aslında bu çok da güvenli bir şey değil. Çünkü kötü niyetli biri eğer isterse sizin o interneti kullanırken telefonunuza girdiğiniz şifrenize, kredi kartı bilgilerinize rahatlıkla ulaşabilir ve onları sonradan kullanabilir. Bunları engellemek için birkaç yol var. Bunlardan da bir tanesi VPN'ler. VPN kısacası Virtual Private Network demek. Yani sanal özel ağ. Ne yapıyor bu VPN'ler? Şunu yapıyorlar aslında. Siz telefonunuza klavyeden bir şeyler yazdığınız, bir şeyler girdiğiniz zaman sizin metninizi okunamayacak metinlere çeviriyorlar. Siz sallıyorum Eren yazıyorsunuz telefonunuza. VPN bunu dıştan görüntülemek isteyen birine X3B7 gibi böyle mantıksız kodlarla gösteriyor. Yani ne yapıyorsunuz? Bu şekilde kendinize ait bilginizi kendinize saklamış oluyorsunuz. Eğer bu nedenlerden ötürü siz de VPN kullanmak isterseniz geçen haftadan itibaren kullanıyor olduğum Trustpilot ve uygulama indirme puanlarına bakarak da size rahatlıkla tavsiye edebileceğim Private Internet Access VPN'i deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Private Internet Access VPN sizin bilgilerinizi dışa karşı bahsettiğim yöntemle koruyor ve hiçbir şekilde de sizin bilgilerinizi kendinde de tutmuyor. VPN'lerin güvenli internet sağlamasının yanı sıra başka avantajları da var. Mesela biz Hollanda'da yaşıyoruz ve Netflix'imizde bir şey izlemek istediğimiz zaman Türkiye'de yayınlanan her içeriği göremiyoruz. Çünkü Netflix Hollanda'da başka içerikler, Türkiye'de başka içerikler, Yunanistan'da başka içerikler sunuyor izleyicilerine. Ama mesela biz Türkiye'de yayınlanan bir şey izlemek istediğimizde VPN'le Türkiye üzerinden internete bağlanabiliyoruz ve Türkiye'de hangi diziler, filmler yayınlanıyorsa biz de onları izleyebiliyoruz, seyredebiliyoruz. Private Internet Access VPN'i indirip denemek isterseniz 30 gün boyunca para iade garantiniz bulunuyor. Yani memnun kalmazsanız 30 gün içinde cayabilirsiniz ve ödediğiniz miktarı geri alabilirsiniz.
7/24 bir sorunuz olursa müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Bir üyelik aldıktan sonra evinizdeki sınırsız sayıda ya da iş yerinizdeki sınırsız sayıda cihazda o üyeliğinizi kullanabilmeniz mümkün. Üstelik Private Internet Access VPN'i şu an ekranda gördüğünüz kare kodu tarayarak ya da videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak indirirseniz 2 yıllık planda %83 indirime ve 4 ayda bedava VPN kullanımına hak kazanmış olacaksınız. Böylece aylık 1,5-2 euro arası bir şey ödemiş oluyorsunuz. Siz de eğer güvenli internet kullanmak isterseniz ve her yerde her içeriğe erişebilmek isterseniz 30 gün para iade garantili olarak Private Internet Access VPN'i şu an videonun açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Şimdi geldik, çadırımızı kuruyoruz. İnanılmaz güzel bir şelale manzarası var yukarıda. Staubbach Şelalesi bu. Lauterbrunnen'deki en ünlü şelalelerden bir tanesi. Bu vadide zaten 72 tane şelale olduğunu söylüyorlar. Nereden geçseniz böyle bir kayaların arasından aşağıya akan su görüyorsunuz. Şimdi çadırımızı da kurduktan sonra hem bu vadinin keyfini çıkaracağız hem de bu kamp alanının. Evet, çadırımızı kurduk.
Evet.
Kahvelerimizi hazırladık. Şimdi size kısaca hem bu geldiğimiz yerden bahsedelim hem de bugün planımızda ne var ondan bahsedelim. Camping Jungfrau diye bir yerde kalıyoruz. Burası Lauterbrunnen Vadisi'nde bulunan bir kamp alanı. Ama içeri girdiğimiz an sanki burada bir krallık kurulmuş gibi geldi bana. Çünkü kendi restoranı, barı, yani onlarca farklı tipte evi, kalacak yeri bulunan, farklı çadır boyutları için farklı alanları bulunan kocaman bir yer burası. Çok büyük bir tesis. Bakın bahsettiğim evler bu tarz ya da böyle karavanlarda da kalabiliyorsunuz. Kendi karavanınızla da gelebiliyorsunuz. Mesela şöyle gidersem orada da başka tarz evler. Bakın şurada karavan, burada karavan görebiliyorsunuz. Kamp alanı bu arada arkaya doğru devam ediyor. Görüyorsunuz arkadaki dağları. Lauterbrunnen Vadisi'nin etrafını çevreleyen dağlar bunlar. Solumuz, sağımız, önümüz. Bizim hemen arabamız burada. Çadırımız burada. Burası bizim çadır kamp alanımız. Buraya küçük çadırları veriyorlar. Ve çadırımızı kurduğumuz yerin hemen arkası bahsettiğimiz şelale. Gerçekten burası böyle masal gibi bir yer. Böyle gösterirsem Gerçekten çok güzel. Burada bu arada tabii ki en ucuz konaklama yöntemi bizim gibi küçük çadırlarla konaklamak. Gece başı buraya 60 frank veriyoruz. Arabanın da park ücreti dahil. Yani 60 frank 65 euro falan yapıyordur herhalde maksimum. En ucuz konaklama şekillerinden bir tanesi Lauterbrunnen'de. Arkamdaki şelaleden bahsediyorum ama hemen yana bakınca iki tane daha şelale görüyorum. Yani kısacası önümüzdeki 4-5 gün boyunca bu kamptayız. Burada konaklayacağız. Buradan da çevredeki yerleri gezeceğiz. Peki bugün ne yapacağız?
Bugün Lauterbrunnen Vadisi'ni keşfetmeye çıkacağız ilk başta. Biraz önce Eren'in bahsetmiş olduğu şelaleye gideceğiz öncelikle. Oradan böyle Lauterbrunnen Vadisi'ni göstereceğiz size. Ondan sonra da çok tatlı Mürren diye bir kasabaya gideceğiz. Mürren, Lauterbrunnen Vadisi'nin birazcık üstünde bulunuyor ve önce Mürren'i keşfedeceğiz. Ardından çok güzel bir yürüyüş yapacağız. Bugünkü planımız bu şekilde.
Milyonlarca yıl önce Afrika ve Avrasya levhalarının çarpışması sonucunda Alp Dağları oluşuyor ve şu anda bulunduğumuz bölge yükselip dağlık hale geliyor. Sonrasında bugünden yaklaşık 25.000 yıl önce yaşanan buzul çağında ise en yüksek dağ zirveleri hariç birçok yer büyük buz kütleleriyle kaplanıyor. Buz o kadar devasa ki kalınlığı 1000 metreye kadar ulaşabiliyor. Bu devasa buz kütlesinin basıncı zeminini ısıtıyor ve zeminde eriyen buz yavaş yavaş kayarken V şeklindeki bu bölgenin duvarlarını aşındırıyor ve Lauterbrunnen bugünkü U şeklini alıyor. Yani bugün gezdiğimiz bu vadi milyonlarca yıl önce çarpışan levhaların yükselttiği ve binlerce yıl önce var olan buzulların kayaları aşındırmasıyla oluşan büyüleyici bir geçmişe sahip. Lauterbrunnen kelime anlamı olarak ise temiz kaynaklar demek. Bu isim bu vadiye çok sayıda temiz su kaynağı bulundurduğu için verilmiş. Kamptan birkaç dakika yürüyerek Staubbach Şelalesi'ni yakından görmeye geldik. Arkamda gördüğünüz merdivenlerden tırmanarak şelaleye olabildiğince yaklaşmaya çalışacağız. Bu arada şelalenin ismi şuradan geliyormuş. Staub toz demek, Bach da akıntı, şelale demek. Şelale böyle aşağı akarken gördüğünüz toz görüntüsünden dolayı şelalenin ismi Toz Şelalesi gibi Staubbach olarak adlandırılmış.
Şelaleyi görebilmek için sıranın gittiği son noktaya kadar yaklaşık yarım saat 40 dakika falan bekledik. Böyle sıranın yarısından sonra yanımızdan yavaş yavaş sular gelmeye başladı. O da bizi birazcık heyecanlandırdı. Aynı zamanda sırada beklerken böyle yan tarafımızda vadiyi olduğu gibi görebiliyorduk. O da güzel bir manzaraydı. Ama biz zannediyorduk ki şelalenin tam arkasına gideceğiz. Şelalenin tam arkasından göreceğiz şelaleyi. Ama öyle değilmiş. Sıranın sonu, yani o beklediğimiz şelaleyi görebildiğimiz son nokta böyle şelalenin birazcık yanından görebildiğiniz bir yer. O yüzden de çok mükemmel bir görüntü yoktu oradan. Ama sonuç olarak gidilebilecek en yakın noktaya kadar gitmiş ve şelaleyi en yakın noktadan görmüş olduk. O yüzden genel olarak güzel bir aktiviteydi. Zaten de ücretsizdi. Ücretsiz olması Lauterbrunnen'de her şeyi daha da güzel hale getiriyor.
Şimdi Lauterbrunnen'den Mürren'e çıkacağız. Mürren'e çıktıktan sonra da Mürren'de North Face Trail diye bir rota var. O rotayı yürüyeceğiz. Böyle Mürren'i yukarıdan izleyebildiğiniz. Hadi gelin şimdi teleferikle Mürren'e çıkalım. Şimdi Mürren'e geldik teleferikle. Hava çok güzel, çok şanslıyız. Üstümü yavaş yavaş çıkarmam gerekecek gibi birazdan. Burada çok güzel dağ manzaraları var. Hemen yanımda buranın en ünlü dağları Eiger, Mönch, Jungfrau var. Bu dağların manzaraları eşliğinde şimdi köyü biraz keşfedeceğiz, bir şeyler atıştıracağız. Sonra da size bahsettiğim o North Face Trail'e gideceğiz.
İsviçre pahalı bir yer. Bir restoranda yemek yiyorsanız yüksek ücretler ödemeniz gerekiyor. Hatta marketler bile pahalı. Biz şimdi markete gittik. Karnımızı doyurmak için marketten bir şeyler alalım dedik. Salata tarzı. Ben böyle bir makarna buldum. Mozzarellalı, domatesli, rokalı bir soğuk makarna salatası gibi düşünün. Bu mesela 9 frank, yani 10 euro gibi bir rakama denk geliyor. Yani çoğu Avrupa ülkesinde 10 euroya makarnayı dışarıda da yiyebilirsiniz mesela. Burada marketten alabiliyorsunuz. Onun yanında şöyle yoğurtlar aldık. Bunlara da 6 frank verdik. 6,5-7 euro gibi düşünebilirsiniz. Frankla euro neredeyse birebir kur olarak. Bunları da yürürken yiyeceğiz. Şimdi burada dağ manzarasıyla makarnamızı yiyelim.
Mürren'de kısa bir gezinti yaptıktan ve karnımızı doyurduktan sonra North Face Trail ile başladık. Direkt başlar başlamaz biraz dik başlıyor aslında. Biraz da nefes nefese kalıyorsunuz o yüzden ama yine de yol çok güzel. Etraftaki çayırlar, manzaralar büyüleyici. Çok hoşumuza giderek şimdilik yürüyoruz. Bakalım yolun sonunda da aynı hislerle bitirecek miyiz? Çiçek çayır çok seviyorum ben. Bayılıyorum. Şuralara yatasım yuvarlanasım geliyor.
Demek sen karlı dağ sevmiyorsun.
Ben karlı dağ sevmiyor değilim. Sadece arkamdaki görüntüyü tercih ediyorum.
Yani şu görkemli dağlar yerine diyorsun ki bu çayırlar.
Bu iç açıcı, mis gibi kokan çayırlar diyorum.
Evet, haklı olabilirsin.
<laughs> Haklıyım bence.
Rotada yürürken böyle bazı kapılar da var. Açıp geçmeniz gerekiyor. Bu kapıları genelde işte hayvan vesaire otlatıyor oluyorlar. Onlar belli bir yerin dışına çıkamasın. Sadece işte bunu açabilen insanlar geçsin diye yapıyorlar. Rotada güneşli yerlerin yanı sıra gölge yerler de var. Bu da yürümeyi biraz daha kolay hale getiriyor. Toplamda yaklaşık 7 kilometre bu rota. İlk başı Burçak'ın söylediği gibi biraz yorucu ama sonradan kolaylaşıyor. Şu an çok daha kolay bir halde. Hatta şimdi gölgeden de çıktık. Enerjimiz gayet yerinde.
Ben de arkamda görmüş olduğunuz gibi böyle yemyeşil ovalara bayılıyorum. Şu manzaraya bakar mısınız? Efsane değil de ne? Yolun neredeyse yarısına yaklaşmışken bu gördüğünüz kulübe oturup yemek yiyebileceğiniz bir yer aynı zamanda. Hemen bir su var. O suyu köprüden geçiyorsunuz. Burası hemen karşınıza çıkıyor.
Bayağıdır yürüyoruz. Yürüyüşümüzün yarısına geldik neredeyse. Hatta belki yarısını geçmiş bile olabiliriz. Biraz yorulduk açıkçası. Ama her yer çok güzel olduğu için aslında çok da yorgunluğumuzun da farkına varmıyoruz. Sadece yürüyoruz, fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz. Çok güzel geçiyor yürüyüş gerçekten. Şimdi birazcık acıktık. Kısa bir mola veriyoruz. Marketten aldığımız yoğurtlarımızı yiyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz yürümeye. Yoğurtlar birazcık gitmiş. Bakalım. Güzel. Hiç kötü değil. Görünüş yok değil ama sıcak da değil en azından.
Soğuk mu? Güzel.
Aç bakayım seninki nasıl? Benimki müsliydi.
Benimki de öyle.
Hayır, seninki müsli değil. Ay, el korkuttun beni.
Ne bu, krokan mı?
Öyle bir şey.
Nut falan da var gibi.
Krokan değil ya.
İşte yoğurt, yulaf, arada böyle şey falan da var gibi. Ne bileyim, badem bilmem ne falan.
Karıştır bakayım nasıl. İyi değil mi? Yeniyor. Bakayım seninkine tadını merak ettim.
Evet.
Benimki daha güzel.
Valla. Benimki çok yoğurt değil mi?
Bildiğin ekşi yoğurt. Bak ya bak.
Tatlı.
Evet.
Onun gölgesi nereden geliyor oraya be?
Bak şurada. Dur, görmüştüm biraz önce. Ha bak şurada.
Ha şurada.
Şimdi bu açıklığa ulaştık. Bu açıklığa ulaşınca da etrafımızdaki dağları çok daha güzel görmeye başladık. Hemen arkamda bu bölgenin en ünlü 3 dağı Eiger, Mönch ve Jungfrau bulunuyor. Gördüğünüz bu 3 ayrı tepe, 3 ayrı dağ. Soldaki Eiger, ortadaki Mönch, sağdaki ise Jungfrau. Jungfrau ile Mönch'ün arasında Top of Europe diye bir tane nokta var. Oraya teleferikle ulaşabiliyorsunuz. Jungfrau Joch deniyor oraya da. Aslında oraya çıktığınızda Avrupa'nın en yüksek noktasına çıkmıyorsunuz. İsim biraz aldatıcı. Oraya Top of Europe yani Avrupa'nın en yükseği denmesinin sebebi oraya bir tren ulaşıyor ve orada bir tren istasyonu bulunuyor. Ve o tren istasyonu Avrupa'da en yüksek rakımda bulunan tren istasyonu. Bu yüzden de ismi Avrupa'nın en yüksek noktası olmuş. Biraz da böyle turistik pazarlama amaçlı da konulmuş olabilir belki. Bu bahsettiğim 3 dağ da 4000 metre yüksekliği civarında. Haziran'ın başındayız şu an. Gördüğünüz gibi üstleri hala karla kaplı. Şimdi yavaş yavaş rotayı bitirmeye yaklaşıyoruz. Yukarıdan Mürren'in görüntüsü. Mürren'de yürüyüşümüzü tamamladıktan sonra yemek yemek istedik ama neredeyse her yer kapalıydı. 2-3 yer denedik, hiçbirinin mutfağı açık değildi. Çok da acıktık. O yüzden oradan bir an önce indik hemen teleferikle aşağı. Lauterbrunnen'e geldik. Pizza yemek istiyorduk. Mesela Mürren'de de pizza yazdığımızda Google'a tek bir yer çıkıyor. Orası da kapalıydı. Lauterbrunnen'de de tek bir yer çıktı. Orası da neresi? Dönerci, kebapçı. Aynı zamanda pizza da yapıyor. İçeridekiler Türkçe de konuşuyorlar. Yani Lauterbrunnen'e de gelseniz, yemek isterseniz döneri burada da bulabilirsiniz. Hayatımda yediğim belki de en pahalı döneri yiyeceğim. Orası ayrı konu. 13 franktı. Yani 15 euro gibi düşünebilirsiniz bir dürüm için. Şimdi dönerimizi bekliyoruz. Gerçekten çok açız.
Yorucu bir günün sonuna geldik. Çok güzel yerler gördük. Bugün çok güzel yerler keşfettik. Ama tabii ki bayağı yorulduk. Sabah çadırımızı kurmuştuk. Şimdi bizim için çadırda dinlenme vakti. Akşamüstü yağmur bastırdı. Gece de birazcık yağmurlu olacak. Bakalım bu gece bizim için nasıl geçecek? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Coop İsviçre'de yaygın bir market.
Baştan başlasana. Çok şurama bir şey.
Tamam.
Hayvan mı girdi anlamadım.
Tamam.
Ve böyle bağlayamadım.
Onun yanında şöyle yoğurtlar aldık. Dur bakayım. Onun yanında şöyle, Allah Allah. Seni oy kimse almasın seni, yine bana kalasın.
Neresi burası?
Gelevera deresi oy, gelevera deresi, iki dağın arası oy. <laughs> İki.